E, doğrudan temin bu şeyle aslında biraz da Covid,
dokuz
Pand- pandemi
Covid, Covid'le beraber şimdi herkes şeye yönelmeye başladı.
salgınıyla, evet.
Doğrudan temin ihalelerine yönelmeye başladı.
doğrudan temine.
Şimdi doğrudan temin işte K İ K'in, e, Kamu İhale Kurumu'nun yirmi birinci şeyin maddesinin beyefendinin bilmem işte kaçıncı bendine göre şimdi doğrudan temin e, kanun olarak ya da işte diyelim hüküm olarak idarelere belli bir yetki verilmiş. Şunu demiş, demiş ki sen zaruri hallerde zaruri hallerde doğrudan temine çıkabilirsin.
Acil, acil işlerini yapsınlar diye.
Mesela ne, ne demek istiyor ya zaruri hallerde? Şu anda diyelim kış mevsimindeyiz. Sizin camınız kırıldı. Devlet diyor ki yani bunun için diyor şeyi beklemene gerek yok.
Bekleme.
İhale burası diyor zaruri, kıştır, hava soğuk.
Evet.
Sen doğrudan temine bu camlarını yap.
Yaptır.
Tamam mı? Ya da işte diyelim ki elinizin altındaki bilgisayarınız bozuldu. İşte ışık e, lambanız da patladı.
İşin aksamaması için, yaşamın devam edebilmesi
He, işin aksamaması için
O da şimdi üç dört esnaftan yani
için.
olabilesi ama olabilecek ve acil olabilecek işler için
sorup teklif al diyor.
Buna rağmen üç esnaftan Veysel
diyor ki tabii
Tabii tabii.
Başkanım diyor, üç farklı
Üç dört esnaftan teklif alıp geliyorsun.
hayır şöyle tabii teklif usulüne teklif alacak, şey yapacak, en iyi şey teklifi veren kim onu
Evet.
düşük teklif veren o şirketten ürün tedarik edilecek.
şey yapacak. Tabii. Şimdi mesela diyelim ki bugünkü doğrudan temin bir de şey var yani hükümet de aslında bir yerde yanlış yapıyor. Mesela bugün büyük şehirlerde doğrudan temin limitini şeye çıkartmışlar. altı yüz yirmi iki bin küsüre, işte altı yüz yirmi iki bin yedi yüz T L'ye çıkarmışlar. Şimdi bu bir yerde devlet diyor ki yani kendi mahtap olan kurumlarına diyor ki ya sen de beni soyabilirsin, ben sana göz yumarım. Yani belediyelere e, en çok da işte belediyelere diyelim ki üniversite gibi yerlere falan bu büyük şehirlerde altı yüz yirmi iki bin. Şimdi ilçeler ve diğer kurumlara iki yüz yedi bin küs, küsuratlar da var işte diyelim ki iki yüz yedi bin, üç yüz, iki yüz elli, üç yüz elli bilmem ne öyle. Şimdi şeye bakalım, bakın. Ee, kurumdan ilçeye bakın. Şimdi mesela diyelim ki Karaköprü. Karaköprü bir ilçe değil mi?
Evet.
Karaköprü Belediye Başkanı istediği zaman yüz yedi, iki yüz yedi binle doğrudan temin ihalesine çıkabiliyor. Tamam mı? Bak. Ama öbür tarafa bakın, Adıyaman bir il değil mi?
Evet.
Adıyaman'ın doğrudan temin şeyi ne, limiti nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
yüz kırk üç bin. Bakın düşün, orası bir il,
Burası bir ilçe.
Burası bir ilçe. Yani niye büyük şehirdeki ilçelere, kurumlara daha şey inisiyatif, yok inisiyatif hakkı daha da verilmiş.
Hı hı. Yüksek tutarla.
Halbuki buraların daha kısıtlanması lazım. Yani denetim altına alabilmesi için devletin burada kısıtlanması lazım. Yani şeyin bu şey bu bir. En önemli şey buradaki en önemli şey ne? Şimdi siz doğrudan teminle rekabet şansınız olmuyor. Bakın doğrudan temin şudur. Devletin resmi soyma yöntemidir. Ben bunu zaman zaman her yerde söylerim. Yöneticilerin, belediye başkanlarının devleti resmi soyma yöntemi doğrudan teminden geçiyor. Siz şimdi bir milyonluk, şimdi biraz önce Veysel Başkan dedi ki bu gazeteler için devletin verdiği bir haktır. Bakın bütün gazeteler için, ulusal gazeteler için, yerel gazeteler için ben bu resmi ilanı alabilmem için ben ayda üç yüz bin masraf ediyorum.
Yerel gazeteler için.
Öyle değil mi? Bir de onu da geçin. üç yılda benim bekleme sürem var. Ee, ayda da üç yüz bin masrafım var. Yani devlet neden? Devlet bana bir, bir ödev vermiş. Ben gazeteyim. Demiş ki kardeşim ben sana şu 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 ödevleri vermişim. Sen bu ödevleri yere, yerine getirdiğin gün ben de devlet olarak sana resmi ilanı göndereceğim. Resmi ilanın santimini ben belirliyorum. Fiyatı budur. Sen oradaki santimi kaçsa sen onun üzerine bana faturalandırıp geri göndereceksin. Ha, bunu kimin aracılığıyla yapıyor devlet? Diyor ki ben basın ilan kurumu diye bir birim kurmuşum. Bu benim basın ilan kurumu muhtelif işte birçok ilde var. Bunların üzerinde sana gelecek. Bak olabildikçe de, devletle entegreşe bir iş.
Bütün kamu kurumları reklamlarını ve e, ilanlarını basın kurum aracılığıyla yayınlamak zorundalar.
Tabii bütün kamu kurumları basın, basın ilan kurumuna göndermek zorunda. Ve basın ilan kurumu da buradan tabii tabii
Buna doğrudan teminler de dahil mi?
Dahil.
ya işte
Yani tutar fark etmeksizin.
Yok, yok.
hayır değil değil hayır göndermiyor işte bak şeyi devam ediyorum.
İşte doğrudan temin sen ilanı, ilan kaçırmış oluyor.
Şimdi şeyde e, burada basın ilan kurumu da buradan belli bir pay alıyor. Ne alıyor?
Evet.
Yüzde, yüzde on beşte şeyin komisyonu var.
Komisyon alıyor.
Şimdi gel gelelim işin şey tarafına. E, devletin buradaki şey neden devlet soyuluyor? Soyulmasa ne olacak? Bak. Şimdi bir milyonluk ihaleyi düşünün.
Tamam.
Mesela diyelim ki büyükşehir, yani sözün şey misal veriyoruz. Büyükşehir Belediyesi bir milyonluk bir ihaleye çıkacak.
Tamam.
Şimdi bu ihaleyi gazetede yayınladığı zaman herkes işte bunu görüyor. Burada ne olacak? Burada rekabet ortamı oluşacak.
Oluşuyor.
Açık ihale, herkese açık.
Açık ihale, şeffaf, herkes gelip girecek. Diyelim ki altı yedi firma girdi. Şimdi bu bir milyonluk olan iş kaça düşüyor biliyor musun? İşte kırıpla gidiyor.
altı yüz bin.
Siz ya altı yüz demeyelim de sekiz yüz bine diyelim.
Tamam.
Tamam, sekiz yüz bine kadar düşebiliyor. Yani sekiz yüz elli tabii yani düşüyor.
Ha, normal düşüş, tamam. Tabii rakam düşüyor.
Kırımla yüzde yirmi, yüzde otuz neyse. Ki bu tür işlerde de hani rekabet ortamı olan işler hiçbirisi yüzde otuzun altında da gitmiyor. Onu da size söyleyeyim yani. yedi yüz bin civarına da düşer.
yedi yüz bin civarına düşer. yüzde
Yaklaşık bir
Senin evet
otuz kırım
maliyet var, evet.
bak bunu şey şimdi devlet ya da büyükşehir bunu gazetede yayınlattığı zaman bu rekabet ortamını orta, e,
maliyeti oluyor. Ortaya koymuş olacak.
ortamını oluşturduğu zaman ne yapıyor? En az cebinde ya iki yüz bin diyelim.
üç yüz bin. Tamam. yüzde yirmi kırımla alsa sekiz yüz bin lira olacak.
Yani iki yüz bin kalıyor. Evet. Siz bu ilan bedelini gazeteye ne kadar gönderiyorsunuz biliyor musunuz?
iki bin lira.
En fazla en fazla göndereceği para dört bin.
dört bin.
Bak dört bin.
O da sütun santimine göre herhalde, büyüklüğüne göre ilanı.
Tabii tabii. Aynen öyle. Bakın en fazla size şeyi veriyorum.
Şimdi Mehmet Başkanım,
Bak şeyi söylüyorum. En en fazla evet.
Tam sayfa mı yayınlayacak dört bin lira?
yani bu ihale, bu iş doğrudan temine gitse ne olur?
Bu aynı fiyata bak aynı aynı fiyata gidiyor.
Heh, şimdi oraya geleceğim.
Fiyat yükselte de biliyor. Şey fiyat artırımına gidiyor.
Şimdi onu ne yapıyorlar Mehmet Bey? Daha iyi anlaşılır olsun diye. Ben konuyu biliyorum, izleyicilerimize anlatıyorsunuz diye kesmiyorum.
Onu onu ne yapıyorlar? Söylüyorum. Ne yapıyorlar?
Sahte teklif falan alıyor işte.
bir milyon liraya çıkacağımız ihaleyi doğrudan teminle ne hale getiriyoruz?
Şöyle ne yapıyor? Bölüyorlar.
beş milyona çıkıyor.
Bölüyorlar. İşi parça parça yapıyorlar. Ben mesela on milyonluk bir işin on bire, on ikiye, on üçe bölündüğünü biliyorum. Peyderpey, pay pay, kısa kısa adam veriyor, şey yapıyor. Adam bir de bunu hak olarak görüyor. Yasa, bakın biraz önce dedim ya, o zorunlu hallerde yapmaya rağmen yasa size yüzde üç hak veriyor. Bak diyor ki siz doğrudan teminle en fazla diyor yüzde üç, yılda yüzde üç diyor ihale yapabilirsiniz.
Evet.
En fazla.
Mehmet Başkan, şu sözü keseceğim de bir, bir yıl kaç gün?
Doğrudan teminle bak. O da zorunlu hallerde. Şimdi evet.
Bir yılda kaç gün var?
Evet, üç yüz altmış beş.
üç yüz altmış beş. Bir hastanemiz, Urfa'da bir hastane bir yılda beş yüzden fazla doğrudan temin ihalesi yapmış.
Evet. beş yüzden fazla doğrudan temin.
beş yüzden fazla.
Şimdi
Bunları zaten resmi olarak görebiliyoruz değil mi
Tabii
tabii tabii
zaten?
tabii.
Devletin E-Kap diye bir sistemi var.
tabii tabii ya şey şey
Bu sistemden ihaleleri görebiliyoruz.
Bunu, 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 bunu Vali Bey de görebiliyor, İl Sağlık Müdürü de
Hani ben hatırlatıyorum izleyicilerimizlere. Görebiliyor.
ya şey şey
görebiliyor.
Vatandaşlar da görebilir E-Kap sisteminden
Evet.
ya belki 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 vatandaş çok iyi takip edemez ama hani biz biz tabii tabii biz
hangi hastanemizin bir yıl içerisinde ne kadar çıktığını. Hayır, hayır, yani bizim burada konuştuğumuz orada kayıt altında olduğunu bilinsin diye söylüyorum.
Kimse sormuyor. Kardeş sen ne yapıyorsun?
yani burada şöyle
Mehmet Bey, çok izleyicilerimiz araya bir es vereyim de bir izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Soru yağmuruna tuttular sağ olsunlar. Ee, Ahmet Serden geçti yazmış sizin için. Mutlu Bey, Mehmet Bey bu konuyu diyor Mehmet Şimşek'e açmalı. Maliye Hazine Maliye Bakanımıza. Sayın Şimşek de sağda solda kaynak arıyor. Yeni vergi icat etmelerine gerek yokmuş. Kamu kurumları kamuda vurgunla kamuyu zarara uğratıyor demiş. Teşekkür ediyoruz. Yani aslında Ahmet Bey'in söylediği Yani sizin anlattığınız konuda eğer ki bunlar olursa devlette de yüzdelik komisyon alındığı için bu şekilde.
ya üzü, üzülerek şu şöyle Şey, şey çok şey heh. Ahmet Ahmet Bey'e ben de teşekkür ediyorum ama yani bu şey bu şeyin yani üzüldüğüm şey bu ülkenin gerçeği, bakın bile bile bataklık yaşıyoruz.
Diğer başka sorular da var.
Şimdi mesela geçmişte ya Şuski'de bunlar çok yaşandı, Büyükşehir'de çok yaşandı, ilçe belediyelerinde çok. Şimdi söylüyorum mesela örnek. Şimdi daha önce Karaköprü Belediyesi'nde hiç ilan çıkmıyordu.
Evet.
Şimdi Nihat Başkan gönderiyor. Mesela Haliliye Belediyesi'nde hiç ilan yok. Yok. Gelmiyor, göndermiyor. Yani Mehmet Can Polat nasıl bir yönetim anlayışı var?
Bununla ilgili bir yaptırım yok mu?
Nasıl?
Yani devletin bununla ilgili ama şey yapabiliyor diye böldüğü için o da resmi olarak
Ya işte bak devlet şöyle bakın sıkın, hayır hayır onu da yapamazsın. Onu da o da ayrı bir suç. Bakın o neyi gerektirir biliyor musun? O direkt cezaevidir. Cezaevi sebebidir. Hani devlet bir denetim yapsa, işte Sayıştay gelip de düzgün denetimini yapsa, o denetimin sonucunda işte diyelim ki savcılığa, adliye bildirse, bu da farklı bir suç. Bu nedir biliyor musun? Hem azmettirmeye giriyor hem de e, planlı dolandırıcılığa giriyor. Ya siz planlı devleti dolandırıyorsunuz. Daha bunun ötesi var mı? Yani bir milyonluk ya da iki milyonluk bir işe e, şeye çıkıyorsunuz, ihaleye çıkacaksınız. Adam müfettiş. Siz müfettişsiniz. Geldiniz, baktınız ben iş yapmışım. He, üç milyonluk nedir? üç milyona telefon almışım ya. Telefon. E telefonlar hepsi aynı. E ben bölmüşüm. beş yüz, beş yüz, beş yüz. Kime vermişim? Veysel Polat almış. Ya demez mi kardeş? Sen madem bu telefonu alacaktın, sen neden bu işi bölmüşsün?
evet, evet.
Neden bu kadar beş yüz, beş yüz?
Anladığım kadarıyla demiyor.
Bu kadar tabii hiç demiyor. Ben denilmiyor.
Hiç demiyor.
İşte bak.
Denilmiş olsa bugün bunlar olmayacak.
Ha ha bunun bunu ne yapıyor? Ee, şey iktidar partisi biraz diyelim ki bu konuda e, muhalif muhalefetin üzerine gidiyor. İşte muhalefet e, belediyelerin e, muhalefetin zaten kurumları yoktu. Ya işte belediyelerin üzerine gidiyor. Varsa diyelim ki odalar, modalar, özerk mözerkler belki onlara, yani devlet şu anda bu, bu dediğimiz mantıkla, marifetle resmen soyuluyor. Yani bunu da üzülerek söylüyorum. Mesela şeyi söyleyelim. Ee, Veysel Başkan iyi bilir. Daha önce ya Tugay'da dünyanın ilanı geliyordu. Tugay'dan, üniversiteden, bakın isim isim veriyorum. Çevre ve Şehircilik'ten, D S İ'den, işte Sağlık İl Müdürlüğü'nden, biraz önce dediği gibi e, Sağlık İl Müdürlüğü'ne bağlı bütün hastaneler bağlı. Şu anda bütün, bakın daha önce hastaneler kendi başına ihale yapardı. Yani her hastane kendisi ihalesini yapardı.
İşte Mehmet Başkan yapmış ya.
Alımını kendisi yapardı şu an.
Adam adam beş yüz lira yapmış.
Evet. Şimdi, şimdi hepsi Sağlık Müdürlüğü üzerinde yapmak zorunda. Tamam mı? Yani düşünün on üç tane ilçeniz var.
Kocaman bir şehirde yaşıyorsunuz. Şehirde işte devasa üç dört tane hastanemiz var. İşte iki üç tane diş hastanesi var, sağlık ocakları var. Ne bileyim klinikler var, var da var. Doğru mu? Ee, ilçe şeyleri hariç, ilçe hastaneleri, sağlık ocakları ya da kırsaldaki sağlık ocakları, yani bunların alımıdır, tıbbi alımıdır, yapımıdır, ne bileyim onarımıdır. İhale yok.
Yani önce önceki önce
Yok. Tugay, devasa bir şeyimiz var, Tugay'ımız var. Yanı başımızda işte Suriye var. Dünya kadar alım oluyor, giriş oluyor, çıkış oluyor. Yok. Yok. Büyük şehirde yok. Kasım Bey'le beraber, yani şimdi zaman zaman söylüyorum, şey yapıyorum. Yeni yeni birkaç tane ihale gelmeye başladı. Yok. Sen bunu bakın kurumlar bunu bize lütuf olarak vermiyor. Sen bunu vermek zorundasın. Devletin şeffaf olması için, saydamlığın iyi oluşturması için, iyi oturması için ve senin de kurumsal olarak, bakın bu belediyeler için de öyle, kurumlar için de öyle, kurumsal olarak şeffaf olabilmen için, hesap verebilmen için bunu yapmak zorundasın.